Herkese merhaba hanımlar. YouTube Tığ Oyalarım kanalıma hoş geldiniz. Şöyle karşımda yepyeni bir yazmam var. Berivan markasının arkadaşlar. Ortası boş yazmalarından. Bunun kenarında yepyeni bir model anlatacağım sizlere. Çeyiz hazırlayanlar, kolay model arayanlar sakın kaçırmasın. Çünkü modelimiz hem gösterişli duruyor arkadaşlar, hem de yapımı oldukça basit. Bakın şöyle yazmamın renklerinden iki tane rengimi seçtim. Hemen yazmamı göstereceğim. Ben böyle beyaz zemin üzerinde, yani krem zemin üzerinde ortası boş yazmalara bayılıyorum. En sevdiğim e, yazma şeyi arkadaşlar. Şöyle krem zemin üzerine ortası boş, kenarları da şöyle çiçekli yazmalar gerçekten e, oyalar da çok güzel oluyor. Başta da çok e, hoş duruyor. Şöyle desenini göstereceğim. Yazmamın markası arkadaşlar Berivan'ı Berivan. E, şöyle bir kısmını bakın tığ battısını önceden yapmıştım. Artık Berivan markası eskisi gibi naylonsu bir e, yazma çıkarmıyor. Çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle yumuşacık. E, yani ben beğendim. Şöyle bir tığ battı yaptım. Şimdi hazırsanız hemen sizinle beraber modelime geçmek istiyorum. Şöyle tığımda yirmi iki numara. Çimenini de şöyle önceden yapmıştım. Üstünü farklı yapacağız arkadaşlar. Önce bakın şu çimenden yapacağız. Sonra bunu yapacağız. Sonra tekrar çimen yapacağız. Hepsini göstereceğim. Şimdi ben kaldığım yerden sanki böyle sıfırdan başlıyormuşçasına modelimi arkadaşlar göstereceğim. Şuradan başlıyorum arkadaşlar. Ara vererek başlıyorum. üç tane ara verdim, modeli kurdum. Şimdi isterseniz beş tane, isterseniz on tane. Yani ne kadar ara vermek isterseniz ona göre aranızı verebilirsiniz. İpimizi bu şekilde tığ battığımızın kenarına sabitledikten sonra üzerine şöyle üç tane zincir çekerek model anlatımına geçiyorum. üç tane zincirimi çektim. Tığımın başını bir kere doladım. Yandaki tığ battısına bu şekilde batıyorum. Şöyle iki, iki aldım. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Bakın şu ara noktadan bu şekilde giriyorum ve kapatıyorum. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir sonraki yandaki tığ battısından girip kapatıyorum. Bakın ikinci çimenimi yaptım. üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. Şöyle iki tane e, trabzan yapıyorum. Şimdi arkadaşlar iki tane trabzanımı yaptıktan sonra üzerine yine beş tane zincir çekiyorum. Bu çimenimiz sıra boyunca devam edecek. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Bakın ara noktadan girip kapatıyorum. Üzerine yine üç tane zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum.
Yine üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez doladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. iki iki çekiyorum. Üzerine üç tane zincir, pardon beş tane zincir çekiyorum. Şu ara noktadan direkt girip kapatıyorum. Üzerine de üç tane zincir çekiyorum. Yandaki tığ battısını arkadaşlar kapatıyorum. Bu şekilde ne kadar çimen boşluğu vermek isterseniz o kadar verebilirsiniz. Ben şöyle üç tane yaptım. Bir tane daha yapayım. üç zincir doladım. Yandaki tığ battısına batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. Şu aradan girip kapatıyorum. Üzerine yine üç zincir çekiyorum. Şuradan girip kapatıyorum. Arkadaşlar ben şöyle bundan birkaç tane daha çimen yapacağım. iki tane daha yaparım muhtemelen. Ee, buraya yapacağım. Sonra bunu yapmak üzere yanınıza geleceğim. Evet arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çimen boşluğu verdim. Şimdi bu modelin tabanını kuracağım. Hemen bakın yedi tane çimen boşluğundan sonra şöyle üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doladım. Bakın yandaki tığ battısına batıyorum. Şöyle iki, iki çekiyorum. Bakın bu şekilde. Tepesine tomurcuk yapmıyorum. Direkt üç zincir çekip yandaki tığ battısına batıyorum. Şöyle üstü boş bir çimen yaptım buraya arkadaşlar. Yeniden üç zincir çekiyorum. Şöyle başını bir kere doladım. Yandaki tığ battısına battım. İkili trabzan yapıyorum. Şimdi buraya e, şu çimene batacak şekilde yuva yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekiyorum. Eliniz gevşekse sekiz çekebilirsiniz. Yazmamın diğer yüzüne döndüm. Şu sol taraftaki bakın ortası boş bir tepem vardı. O tepemden bu şekilde giriyorum tepe noktasından. Buraya sabitledim. Bakın ortada şöyle bir görüntü oldu. Şöyle tutayım. Şöyle bir tane yuva yapmış oldum buraya arkadaşlar. Şimdi bir tane zincir çekerek ön yüzüne geliyorum. Bu yuvamın içine yaprak yapacağım. Başını bir kere doladım. Yuvamın içinden girdim. Hepsini birlikte çekiyorum. Başını bir kere doladım. Yuvanın içinden girdim. iki, iki çektim. Başını bir kere doladım. Yuvanın içinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başını iki kere doladım. Yuvamın içinden giriyorum. iki, iki, iki çektim. Başını yine iki kere doladım. Yuvanın içinden girdim. Aynısını yapıyorum. iki, iki çekerek yukarıya çıkıyorum. Başını iki kere doladım yine. Dibine batıyorum.
iki iki alarak çıkıyorum arkadaşlar. Son üç işlem hep aynı. Şimdi şöyle bir yaprak yaptık buraya. Azıcık sıkıştırdım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Son yaptığım bu trabzanımın şöyle yapalım, arasından giriyorum. Buraya böyle bir tomurcuk yapıyorum. Şöyle arkadaşlar, şimdi e, şu son yaptığım trabzanımın arasından girip bir, iki, üç, dört, şöyle pardon, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Sıkıştırıyorum sağa doğru. Yedincisini bakın yuvanın içinde kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ortaya dalını yapacağız. Çiçeğimizi koyduğumuz şeyin dalını yapacağız. bir, iki, üç. Şuradaki gibi arkadaşlar. Şu ortadaki şeyden. dört tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Dalım şey zincirim kadar buraya e, trabzan yapmış oldum. Şimdi üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım bu aradan girip kapatıyorum. Şimdi buraya sık iğnesi yapacağım. bir, şöyle iki, şöyle üç, dört, bu da beş olsun. beş tane sık iğnesi yaptım. Dibine batıyorum. Kapatıyorum. Şöyle dal yaptık arkadaşlar, çiçek dalı. Şimdi buradaki yaprağın aynısından soluna da yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Başını doladım, dibine battım. Üçünü birlikte çektim. Başını doladım, dibine battım. iki iki çekiyorum. Başını doladım, dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başını iki kez doluyorum, dibine batıyorum. Şimdi üç sefer ikili e, dolayarak buraya trabzan yapacağım. Bu birincisi. Yine iki kere doladım. iki, iki çekerek çıkıyorum. Yine iki kere doladım bakın.
Evet. Hani başta e, üçlü almıştık ya arkadaşlar. Üçünü birlikte çekmiştik. Onunla birlikte toplamda altı tane burada benim e, başını doladım trabzanım oluyor. Şimdi üzerine beş tane zincir çekelim. Bir tane daha. Bakın son yaptığım bu aradan giriyorum. Şöyle kamera netlesin. Buraya bir tane sık iğnesi yapıyorum. Şöyle kameramızı. bir, iki, üç, dört, beş, şöyle altı, yedi taneydi galiba. Boşluğunuza göre arkadaşlar, burada yedi tane yapmışım galiba, tam hatırlayamadım. Kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. yedi taneden sonra sekizinci yuvanın içinde yapıyorum. Kapatıyorum. Bakın şu kısma da batıyorum trabzanın önünden aşağıdaki ve böylece çimene inmiş oluyorum. Şimdi şöyle üç tane zincir çekeceğim. Yandaki tığ battısına batacağım. Çimene devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Çimene devam ediyorum demiştim. Şimdi şöyle size bir göstereyim ne yapmışız, ne bitirmişiz. Bakın böyle bir görüntüsü oldu. Bakın. Yine çimenden bir tane daha yana yapalım. Başını bir kere doladım. Yandaki tığ battısına batıp şöyle iki, iki çektim. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Ara noktaya girdim, kapattım. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Bu kısma giriyorum. Yanına kapatıyorum. Arkadaşlar bu çimenden böyle istediğiniz kadar devam edebilirsiniz. Ben devam etmeyeceğim. Sadece modeli anlatacağım için. Burada şöyle göstereyim size. Ee, ben şimdi böyle üzerine çiçeklerini yapacağım. Renkli iplerimi almaya gidiyorum. Arkadaşlar şöyle pembe rengime devam edeceğim. Umarım kamerada çok bir yansıma yapmaz. Ee, üstünü yapacağız şimdik. Şöyle. Modelimizin bakın düz yüzü burası. Ters yüzüne dönüyorum. Bu şekilde. İpimi bağladım. Ters yüzündeyim bakın. Şu anda tersindeyim. Şimdi şöyle e, bu tepe dalın tepe noktasına Buraya arkadaşlar bu şekilde sabitledim. Üzerine yedi tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çektim. Şöyle başını bir kere doluyorum. Bakın şu kısma batıyorum. Orta kısma. Şöyle önce bir, biraz daha kısa bir e, trabzan yapacağım. Sonra iki, sonra iki çektim. Üzerine şimdi üç tane zincir çekiyorum araya. Tekrar doladım. Bakın aynı yuvaya girip öncekiyle aynı boyda bir trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Doladım. Ortadaki yuvaya girip üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane yuvam oldu. üç zincir çekiyorum. Doladım. Ortadaki bu yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. üç zincir çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir üç zincir çekmiyorum. Son kısımda yanlış oldu. Şimdi bakın şurada iki, bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar yuva var. bir, iki, üç, dört. Şimdi sonuncusu için de yedi tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincirimi çektim. Şu dibinden batıyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekip modelimin ön yüzüne geliyorum. Şimdi bu yaprakları dolduracağız arkadaşlar. Buradaki yedi zincirimin içinden bir sık iğnesiyle giriyorum. Birinci sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. İkinci sık iğnemi yaptım. Devam ediyorum. Üçüncü sık iğnemi yaptım. dört, şöyle beş, altı, yedi, sekiz, sıkıştırıyorum. dokuz, şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. dokuz, bu da on. on tane buraya sık iğne yaptım. Bakın şimdi bu kısmı atlıyorum. Oraya bir tane sık iğneli geçtim. Üzerine üç tane zincir çekiyorum. Şimdi buraya bir tane trabz şey e, yaprak yapacağız ama trabzan şeklinde doladım. Girdim buraya arkadaşlar. Üçlü bir trabzan yapıyorum minik minik. Şöyle bir, bir baştaki üç zincirle beraber iki tane oldu. üç oldu.
Şöyle dördüncünün yerine üç zincir çekip dibine kapatıyorum. Burada yaprak oldu bakın. Yandaki boşluğa giriyorum ve buraya sık iğnemi yapıyorum. Bakın böyle arkadaşlar. Aynısından buraya da yapıyorum. üç zincir çektim. Biraz hızlanacağım. Çok uzun oldu video. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Tekrar doladım. Dibine batıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine üç zincir. Dördüncü trabzanı da bu şekilde kapatıyorum. Yandaki bakın boşluğa geçtim. İki tane oldu burada. Buraya da aynısını yapıyorum. üç zincir doladım. Dibine batıyorum. Toplamda dört trabzan oldu. Baştaki ve sondaki zincirlerle birlikte. Arkadaşlar şu orta, şimdi üç tanesini yaptım. Ee, hemen bu son boşluktan da şöyle giriyorum ve buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Daha doğrusu buraya on tane sık iğne yaparak bitireceğim arkadaşlar. Şöyle yapalım. iki, şöyle üç, dört, beş. Arkadaşlar ben bunu ona tamamlayıp aşağı doğru geliyorum. Evet, on taneye bakın aşağı doğru tamamladım. Son olarak da yuvanın içinden giriyorum. Bir de yuvaya bir tane de sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip arkadaşlar şuradan keseceğim. Ben keseyim, şöyle iplerimi de yakayım. Hemen size temizleyip getireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle kamera arkasında mavi renginde yaptım. Pembeyi de sizinle beraber yapmıştım. Şöyle ortaya çok zarif çeyizlere layık çok tatlı bir oya çıktı. Umarım beğenmişsiniz ve e, umarım beğenmişsinizdir ve sizler de yapar ve denersiniz. Çok güzel oldu. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şu anda ütüsüz, ütüsüz haliyle, haliyle bile şöyle kalıp gibi bir model oldu. E, kesinlikle yapmanızı gönül rahatlığıyla tüm e, samimiyetimle tavsiye ederim. Yapın, görün, bir e, ufak bir mendilde bezde yapıp e, deneyebilirsiniz arkadaşlar. Oldukça da güzel. Ben biraz arasını büyük, çok fazla yapmışım. yedi tane e, çimen boşluğu bıraktım. Siz isterseniz beş de bırakabilirsiniz. Ya da bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Evet, bugün de bir videonun sonuna geldik. Sizlerden ricam lütfen bir tane beğeninizi bırakmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz zaten beğeni bırakmanıza gerek yok ama eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı lütfen ihmal etmeyin, unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden beni buraya kadar izlemiş ve dinlemiş olduğunuz için. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.